Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile yine sizlerleyiz. Akıbet modunda yine One Man Squad atacağız. Hemen şöyle rotamızda Bloomster var. Kendimizi aşağı doğru bırakıyoruz. Umarım bizlerle birlikte bir takım iniyordur. Öncelikle onu bitiririz abi bu gelen takımı. Daha sonra bir şeyler yapmaya çalışırız. Eğer kimse gelmezse de ufaktan bir loot yapacağım. Ondan sonra maça hızlı şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Allah şu an kimseyi görmedim. Kimse var mı yok mu bilmiyorum. Bloomster'a pek bu sıralar atlayanlar olmuyor arkadaşlar herhalde. Bu sıralar Bloomster bayağı temiz ya. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Bak haine bak. Gel buraya buraya gel. Gel be oğlum, bizi uğraştırma işte. Ne uğraştırıyorsun ki bizi? Oma. Oma bizi bir saat uğraştırdın ama bana bir yedi altmış iki lazım. A K, Beril. Neredeyse tamamız. A K ver bize bir tane. Buradan çekip gidelim abi. Ulan aramasak her yerden A K fışkırır var ya. A K olur, Beril olur, fark etmez. Sende şey var mı? Anlaşıldı. Sen bize A K verene kadar en azından bunlarla biraz takılalım. Şurada yok mu bir Beril, A K bir şey? Tamam abi, sen beni diyorsun ki inatla ben sana şey oynatacağım. M dört oynatacağım diyorsun. Okey. Şu ileride şey var, oraya gideceğim. Rob atmış yeni. Salla abi. Tamam, çok güzel. Gel gel. Şöyle bakalım. M yirmi dördü bıraktık. A W M aldık. Bu benim için müthiş oldu. Nerede bu adamlar? Ne güzel duruyor lan. Ee, güzel.
Şimdi kime dumduma? Sen neredesin sen? Arkadaşın ölüyor mu? Tamam, yaktım seni şimdi. Çok kötü yaktım şimdi. Arabamı da patlattınız. Güzel. Aferin size. Seni gördüm hacı abi. Hadi bakalım. Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. Ben size ne yapıyorum şimdi? Nerede bizim diğer arkadaşlarımız? Seni yedim mesela şimdi. Hareketlere bak ya. Evet arkadaşlar, One Man Squad atıyoruz. sekiz kill ile birinci oluyoruz arkadaşlar. Sağlam güzel bir maç oldu. Bu tarzda videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, ufacık da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.